Saklambaç oynayalım mı? Olur.
Ona kadar say Solin, tamam mı?
Tamam, hadi saklanın.
Tamam, hadi çocuklar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Evet, sizi bulacağım. Sizi sobeleyeceğim.
Tam o sırada Max. Umarım Solin beni bulamaz, ben sobelerim onu.
Aha, buldum seni Max.
Olamaz ya.
Sobe.
Bir dahaki sefer artık.
Şimdi sırada Ela var.
O sırada Ela.
Umarım Solin beni bulamaz. Aha, buldum seni Ela. Saçlarından tanıdım. Hayır ya.
Tam o sırada Akrep ve Panter. Akrep umarım Solin bizi bulamaz. İnşallah.
Akrep buldum seni. Panter seni de.
Olamaz. Tam o sırada Kerry.
Solin hala beni bulamadı. Onu sobeleyeceğim.
Umarım Solin abla beni bulmaz.
Aha! Buldum seni Baby Shark.
Hayır ya.
Hepinizi sobeledim. Sadece Kerry kaldı.
Arayalım o zaman.
Sobe!
Ha?
Ha? İlk defa sobelendim. Üzülme Solin. Sadece bir oyun.
Abone ol, like at.